Hayır Arda abi, babama vurma artık, yeter.
Bunları hak etti. Karışmayın siz. Bırak artık babamı, bırak. Evet, yeter bu kadar. Hadi artık gidelim. Sizi bir daha evimin çevresinde bile görmeyeyim. Hadi ailem gidelim.
Babacığım, iyi misin?
Ben bu Arda'ya yapacağımı bilirim.
Sonic abi, iyi misiniz? Bir şeyiniz var mı? Lütfen artık bu kavga son bulsun. Kavga etmeyin artık, yalvarırım.
Yok, her şey daha yeni başlıyor. Ya o Arda ölecek ya ben.
Evet, bize yaptıklarının hesabını soralım.
Babacım lütfen, kavga gitgide uzuyor, kavga etmeyin artık. Hayır çocuklar, siz evde kalın. Biz annenizle gidiyoruz. Şimdi onlara yapacağımı bilirim.
Olamaz ya, bu kavgayı durdurmamız lazım. Evet, doğru diyorsun ama nasıl yapacağız bunu? Hadi gelin birlikte şehri terk edelim.
Hı, emin misin?
Evet, bizim yokluğumuzda akılları başlarına gelir. Evet, bence de. Hem belki de bu sayede kavga etmeyi bırakırlar. Bu gece şehri terk ediyoruz, hazırlanın.
Hadi yürüyün, şehri terk edelim artık. Bu kavgalar son bulana kadar şehre geri dönmeyeceğiz.
Aynen öyle. Hı? Bunlar nereye gidiyor ya? Hey Çarşamba, dur, nereye gidiyorsunuz? Ali, yeter artık, artık kavgalardan bıktık.
Evet Ali, bu kavgalar son bulana kadar şehri terk ediyoruz.
Hayır Çarşamba, sen gitme lütfen. Sen gidersen ben ne yaparım? Kusura bakma Ali, bu kavgalar bitene kadar ben de şehri terk ediyorum. Elveda. Hayır gitme. Yeter artık. Ayrılın ya, ayrılın, yeter artık. Bırakın kavga etmeyi, size diyorum. Yok yok, şunlara bak ya, beni duymuyorlar bile. Bu kavgalara son vermemiz lazım artık. Çarşambanın geri dönmesini istiyorsam bu kavgaları sonlandırmam lazım. Şimdi ben size yapacağımı bilirim. Yeter!
Hı, ne oluyor?
İşte bu. Artık kavga edemezsiniz.
Ali ne yapıyorsun? Çıkart bizi buradan.
Hayır, çıkmak istiyorum. Kusura bakmayın, çıkartmıyorum. Bu kavgaları çok uzattınız artık.
Ali dur, geri gel oğlum.
Sizin kavgalarınız yüzünden Çarşamba da şehri terk etti. Bebek Sonic'ler de onunla gitti. Ama siz hala kavga ediyorsunuz. Bu kavgalara son verirseniz Çarşamba geri döneceğini söyledi. Bana bakın. Ya kavga etmeyi bırakırsınız ya da sizi bu kafeslerden çıkartmam.
Tamam Ali, kavga etmeyeceğiz artık.
Emin misiniz?
Evet etmeyeceğiz. Hadi çıkart bizi.
Söz verin kavga etmeyeceğinize.
Tamam Ali, söz veriyorum ben. İyi tamam, ben de söz veriyorum.
Bak baba, söz verdiniz. Eğer ki kavga etmeye devam ederseniz ben de giderim şehirden ona göre. Tamam oğlum, aç şu kafesleri hadi. İyi tamam, güveniyorum size. Çıkarttım kafesten. Hadi bakalım, öpüşün barışın.
Ha, gel buraya. Ha, öldüreceğim seni.
Öf ya öf. Bıktım artık, ben de gidiyorum şehirden, yeter artık ya. Yiyin durun birbirinize. Ben de şehri terk ediyorum. Bunlar kavga etmeyi bıraktığında tekrar geri döneriz. Hı, işte oradalar. Çocuklar bekleyin
Hı, Ali ne oldu?
Ben de sizinle geliyorum. Ne? Ciddi misin Ali? Arkadaşlar bakın, geçmişte yaşadıklarımız için üzgünüm. Ama doğru söylüyorsunuz. Bu kavgaların artık son bulması lazım.
Evet Ali, ailelerimiz artık birbirlerini hiç sevmiyor. Sürekli kavga ediyorlar.
Bu yüzden de şehri terk ediyoruz. Şu ana kadar yaptığım her şey için üzgünüm. Beni affedin lütfen.
Ali affettik bile. Canım arkadaşım benim.
Sana zamanında vurduğum için özür dilerim. İşte bu. Barışmanıza çok sevindim. Hadi artık gidelim. Evet, ailelerimiz kavga etmeyi bırakana kadar şehre geri dönmüyoruz. Ormanda başımızın çaresine bakacağız.
Of yoruldum artık. Çok yoruldum.
Of, ben de çok yoruldum.
Git gelme. Kavga etmek istemiyorum artık seninle. Of bıktım ya. 2 saattir kavga ediyoruz. Ha, ben şimdi sorarım sana. Gel buraya. Ha, ha. Yeter ya. Kavga etmek istemiyorum artık. Ben gidiyorum dinlenmeye. Of, ben de çok yoruldum.
Aşkım hadi kalk, biz de eve gidelim artık.
Tamam aşkım gidelim. 2 saattir kavga ediyoruz. Gidip evde çocuklarla ilgilenelim birazcık.
Evet doğru söylüyorsun.
Ali oğlum neredesin? Nerede bu çocuk ya? Nereye kayboldu? Ali oğlum. He? Şurada bir not var. Siz kavga etmeyi bırakmadığınız sürece eve dönmeyi düşünmüyorum Ali. Hı? Ali evi terk etmiş.
Ay evet, biz kavga ederken evi terk edeceğini falan söylüyordu. Herhalde kavga esnasında çıkıp gitti evden ama biz fark etmedik.
Olamaz ya, ne yapacağız biz? Ali'nin geri gelmesini istiyorsak Sonic ve ailesiyle barışmalıyız. Gidip onlardan özür dileyelim. Hı, çocuklar? Nerede bunlar, evde değiller.
Şuraya bak, bir not var. İşte bak, masanın üstünde.
Hı, neymiş bu böyle? Biz daha çocuğuz, kavga eder barışırız. Size ne oluyorsa sanki. Bu küslük bitmediği sürece yüzümüzü göremezsiniz. Bebek Sonic ve kardeşi. Olamaz, çocuklar gitmiş.
Aşkım ne yapacağız?
Bilmiyorum, evi terk etmişler. Biz nasıl fark etmedik bu durumu?
Aşkım yalvarırım gidelim Arda ve Elif'ten özür dileyelim. Onlarla barışırsak çocuklar geri döner.
Evet aşkım, haklısın galiba. Notta da zaten bu küslük bitmediği sürece yüzümüzü göremezsiniz yazıyor. En iyisi Arda ve Elif'le barışmak. Hadi gidelim, barışalım Arda ve Elif'le. Elif aşkım gel, bu kavgayı sonlandıralım artık. Ali'nin geri gelmesini istiyorsak Sonic ve ailesiyle barışmamız lazım. Hı, şuraya bak, Arda ve Elif geliyor. Sonic, Arda.
Biz de tam size geliyorduk. Aa, biz de size geliyorduk.
Ya Sonic, söylemek istediğim bir şey var. Aslında bakarsan benim de söylemek istediğim bir şey var. Dur ilk önce ben söyleyeyim. Ali evi terk etmiş. Bebek Sonic'ler de evi terk etmiş.
Bir de not bırakmış. Bu kavgaya son vermediğimiz sürece eve Geri dönmeyiz demişler.
Ya ben her şey için özür dilerim. Suçsuz yere kavga ediyorduk. Saçma bir sebeple kavga ediyorduk. Ben de özür dilerim. Barışalım. Bu küslük bitsin artık.
Elif, sana vurduğum için özür dilerim. Ben de özür dilerim canım arkadaşım.
Evet, bu küslük artık bittiğine göre çocukları birlikte arayabiliriz. Doğru söylüyorsun. Ettiğimiz kavgalar tamamen saçmalıktı. Hadi hadi neyse gidelim artık. Çocukları arayıp bulalım hemen. Ormanda kim bilir nereye gitti bunlar şimdi.
Arkadaşlar bu bulunduğumuz bölge bana hiç güven vermiyor. Sanki her an bir yerden bir şey çıkacakmış gibi.
Evet ya, şu seslere baksanıza. Ya bir de geldik mezarlığın ortasında kalıyoruz. Kalacak başka bir yer mi yok?
Ya oğlum neyse, sessiz olun. Kurtları şimdi bu tarafa doğru çekeceksiniz. Hı, o ses neydi? Oğlum çok tırsıyorum. Ya korkuyorum ben.
He, şurada ot hareket etti.
Ya ben çok korkuyorum. Anneciğim.
Ben de çok korkuyorum. Oradan sesler geliyor.
Hayır olamaz.
Anneciğim etrafımızı sarıyorlar, korkuyorum.
Hayır, hayır, gelin buradan, yaklaşmayın. Ya öyle bir şeyler yap. Yardım edin.
Oğlum bir şey yapın. Kurt taklidi falan yapın, ne bileyim.
Ya saçmalamayın. Hayır, o ne öyle, üste bakın. Arkadaşlar bugün öldüğümüzün resmidir.
Olamaz, indi aşağı.
Hoş, hoş, Wolf Team, Wolf Team.
Wolf Team.
He biliyor musun? Gardiyan kurt. Vallahi çağırırım ona. Ya Ali bir sus, daha çok sinirlendiriyorsun onu. Şunlara baksana, hepsi bizi yiyecekmiş gibi bakıyor. Çok korkuyorum.
Ya kurt adam abicim, bizden ne istiyorsun? Yalvarırım git buradan.
Saldırın!
Bunlar çocukların sesi. Koşun çabuk koşun. Bu taraftan geldiler, hızlı olun. Ali oğlum neredesin? Oğlum ses ver. Çabuk çabuk, eminim. Buradan geldi sesleri, hızlı olun. Nerede bunlar, nerede? Çocuklar ses verin. İşte şuraya bakın. İşte bakın ateş yanıyor. Sanırım çocuklar buradaymış.
Evet Arda, çantaları da burada.
İyi de neredeler şimdi? Nereye kayboldular?
Az önce geldi sesleri, ben de duydum.
Kıpırdamayın, bekleyin.
Hı, yine duydum, çocukların sesini duydum. Gidiyorum ben. Dur Arda, bizi de
Arda aşkım yavaş ol.
Çabuk çabuk takip edin, çocukların sesi bu taraftan geldi. Yavaş ol Arda, beni bekle. İşte buralardan bir yerlerden geldi. Çocuklar burada mısınız? Hı, Arda ben de geldim. Nerede çocuklar? Nereden duydun sesi? Bilmiyorum ama buralarda bir yerlerde olduğuna eminim.
Aşkım biz de geldik. Neredeler bunlar?
Şşş, durun durun, sessiz olun. Garip şeyler oluyor. Örümcek hislerim beni yanıltıyor olamaz. Garip şeyler hissediyorum.
Olamaz. Kurtlar var burada.
Huşt! Yaklaşmayın. Gidin buradan, gelmeyin.
Etrafımızı sardılar, ne yapacağız?
<laughs> Bunları mı arıyordunuz? Çuvalın içindeler.
Hayır, sen nesin böyle? Çocukları rahat bırak, gidelim buradan. Senden bir şey istemiyoruz. Çocukları bırak gidelim.
Kurtlar saldırın!